Pembe şeker, pembe şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Pembe. Ay sen kimsin ya? Sen kimsin? Bırak şekerimi. Pembe şekerimi bırak. Sen kimsin ya? Ay gitti pembe şekerim. Neyse dört tane daha şekerim var. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Ay sen kimsin ya? Bırak bütün şekerlerimi alıyorsun ya. Bırakır mısın şekerlerimi? Ya gitti iki tane şekerim. Üç tane şekerim kaldı. Neyse. Sarı şeker, sarı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Ya inanmıyorum, yine mi geldin sen ya? Bıraksana, bütün şekerlerimi aldın sen ya. Palyaço gel buraya. Bırak şekerlerimi ya. Ya iki tane şekerim kaldı. Of ya. Bana ne mi? Sen görürsün şimdi. Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Turuncu. Ya yine mi geldin? Bırak şekerimi ya. Ya bir tane şekerim kaldı elimde. İnanmıyorum ya. Bir sürü şekerim vardı. Beş tane. Sadece yeşil şekerim kaldı. Neyse onunla oynayayım bari. Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin? Ya yine mi geldin? Ya bırak bütün şekerlerimi aldın. Gel buraya ya. Gel buraya. Gel buraya. Bırakır mısın bütün şekerlerimi aldın ya? Verir misin onları ya? Ya verir misin? Sen kimsin ya? Palyaço sen misin bu?
Bana ne?
Bana ne mi? Ne demek bana ne ya? Verir misin şekerlerimi? Ya şekerlerimi ver. Ha veriyorsun, tamam. Yeşil, turuncu, sarı, pembe ve kırmızı. Bütün şekerlerimi verdin. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Ver, ver anneciğim, ver paraları ver. Marketçiye vereceğiz, ver. Hayır, kaçamazsın benden. Gel buraya, ver. Marketçiye vereceğiz annem, bak alışveriş yaptık ama bir sürü. Gel hadi. Hadi marketçiye.
Gel.
Al bakalım. Hadi market kovamızı alalım. Markete gidelim. Marketçi amca, marketçi amca biz geldik. Neler alacağız Elif? Hadi hadi Elif. Alışverişimizi bitirelim bir an önce. Bak akşam olacak ama. Ne yapıyorsun sen kovayla? Hadi bak neler var, neler alalım akşama. Aa, inanmıyorum, bu da ne? Yenmiş meyve mi satıyorsunuz siz marketçi?
Az önce siz yediniz ya hanımefendi.
Aa, bir de iftira atıyorlar. İnanmıyorum. Bu nasıl bir marketçi ya Elif? Elif kovamızı getir annem, getir. Hadi. Artık kalanları alacağız. Yenmemiş olanlar. Ay Elif inanmıyorum. Market kovasının içine oturuyorsun. Kalk anneciğim, düşeceksin. Hadi alışverişimizi bitirelim. Hadi gidelim. Hadi ben zaten birazcık tedirgin oldum bu markette. Baksana ürünleri de bozuk gibi. Baksana Elif, bu yenmiş. Bilmiyorum, burada birazcık kendinden geçmiş bir havuç. Yani bilemiyorum artık neler alacağız. Gel bakalım Elif. Çabuk kraker. <laughs> Çabuk kraker alalım.
İkisi de aynı.
Başka neler alalım? Ne kadar bunlar marketçi? Bize fiyatlarını söyle.
bir lira doksan dokuz kuruş.
Aa, bir lira doksan dokuz kuruşu da var. Elif ne alacaksın? Havuç alalım. Erik alalım. Kovamıza koyalım. Elma alalım. Tamam, sen de al erik. Havuç alalım. Bence balık kraker de alabiliriz. Aa, inanmıyorum. Popit bile satıyorlar ya. Popit alalım mı popit? Elif? Popitten alalım. Popitler ne kadar marketçi?
seksen bir lira.
Tamam, bir tane popit alalım. Biraz pahalıymış size bu popitler ya.
Evet. Çünkü
Tamam, popit de aldık. Başka? Elif neden atıyorsun popiti? İstemiyor musun sen? Bak ya, koyduklarımı da çıkarıyor hep. E ama limon lazım da Elif. Limon alalım. Hadi gel, parasını da verelim. Hadi ödememizi de yapalım. Gidelim artık bu marketçiden. Ben birazcık yani bilmiyorum. Marketçi borcumuz ne kadar? Al sen ver. Al.
beş lira.
Al. Ver marketçiye parayı. Ver hadi. Ver. Ver aldıklarımızın parasını. Anneciğim, anneciğim verir misin onu?
Para yoksa mal.
Aa, inanmıyorum yaşlı cadı teyze. Marshmallow'umuzu sen mi aldın? Hayır ver. Ver onu Elif, ver. Ver. Kızımı da alacak, gel buraya. Ver onu, ver. Ver marshmallow. Bak ben sana ne aldım? <laughs> Marshmallow aldım. Bunu yiyeceğiz tamam mı birazdan? Açalım bunu yiyelim tamam mı anneciğim? Bak hem de ha, bonibonu versen. Marshmallow neliymiş? Bentenli. Oo, yeşil ve beyaz. Tamam, bu burada dursun. Aa, şey yapalım, gel bir. Gel bir mutfağa gitmemiz lazım. Tamam, bu burada kalsın. Gel mutfaktan tabak alıp gelelim. Tamam mı? Gel tabağa döküp tabaktan yiyeceğiz onu. Tamam mı anneciğim? Gel tabağımızı da aldık. Gel tabağa dökelim, tabakta yiyelim. Tamam mı anneciğim? Aa, Elif? Marshmallow nerede? Elif nerede marshmallow'umuz? E, buraya bırakmıştık biz.
Yoksa Elif, yaşlı cadı teyze burada diyorlardı. Yaşlı cadı teyze mi aldı yoksa marshmallow'umuzu? Efendim anne. O mu aldı acaba? Gel hadi arayalım gel. Marshmallow arayalım gel. İnanmıyorum ya, oradaydı. Gel. Nereye bakalım? Senin odana bakalım. Burada mısın? Burada yok. Gel bu odaya bakalım bir de. Ah, inanmıyorum Elif. Orada biri var. Elif gel buraya Elif. Aa, inanmıyorum yaşlı cadı teyze. Marshmallow'umuzu sen mi aldın? Hayır ver. Ver onu Elif ver. Ver. Kızımı da alacak gel buraya. Ver onu ver. Ver marshmallow'umuzu. Ver. Hayır ver. Ne yapıyorsun ya sen? Verir misin? Ver diyorum sana. Ver. İnanmıyorum ya. Kimin? Korkuyorum. Ver şunu ver. Git buradan. Elif gel. Kaç. Aldım gel Elif.